Salak salak konuşma, kafanı kırarım seni, sus.
Şaka yaptım arkadaşlar, şaka. Sizi yemem ben, merak etmeyin. Sadece benim arkadaşım olun yeter. Herkes benden çok korkuyor.
Merak etme küçük de, ben senden çok korkmadım. Seninle çok güzel arkadaşlık yapayım ben. Zil çaldıktan sonra birlikte top oynayalım bakalım. O zaman seni tartacağım ben, tamam mı?
Tamam arkadaşım tamam, ben gelirim geleyim seninle, merak etme sen. Hocam ben geleyim, geçebilir miyim?
Geçersen geç lan, bana niye soruyorsun? Hadi lan bak zil çaldı. Ulan kavga istemiyorum, hepinizin kafasını kırarım ona göre. Şimdi çıkabilirsiniz teneffüse bakalım. Hadi lan gidin çabuk gidin.
Arkadaşlar geldik şimdi. Ne yapacaksınız siz bana? Oyun oynayalım haydi. Ebelenmeç oynayalım mı, ne dersiniz? Benim şimdiye kadar hiç arkadaşım olmadı. Hepiniz arkadaşım oldunuz. Hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Aynen ne diyor lan bu lavuk? Kafasını kıyalım mı lan bunun? Ne diyor oğlum bu?
Boş ver Rüzgar, ne diyorsa ne diyor. Şimdi onun kafasını kıyalım da görsün o.
Lan oğlum ne yapacaksınız lan? Bırakıp bırakın lan çocuğu, bırakın, ellemeyin oğlum.
Ya Hüsamettin sen de başımıza iyilik peyisi kesildin ya. Bir duy ya Allah Allah. Yeni gelenle yeni gelenle yeni gelen taifesi uygulayacağız işte, işte duysana.
Yeni gelen taifesi mi? O nasıl bir şeymiş arkadaşlar? Bana da yapsınız ondan.
Ulan bu harbiden salak çık. Bu devleye salak diyorlardı da inanmıyordum. Harbiden salaklaymış bunlar.
Hadi hadi bakın ya, bana da yapın ya. Lan lan vurmayın lan, niye vuruyorsunuz lan bana, lan vurmayın lan. Lan yapmayın oğlum, ben de size vururum lan, vurmayın lan, vurmayın lan.
Sen onun karşılığı var. Karşılığı da ne biliyor musun? Bir gün fakir olup bir gün çok zengin olacaksın, haberin olsun.
Amca ben zaten fakirim ya. Allah Allah, sen de benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ne olacak be, benden fakir yok bu dünyada. Evde zeytine kafa atıyoruz biz, kafa atıyoruz. Allah'ım ya Rabbim, ben giyeceğim, zengin olacağım orada.
Sen bilirsin evladım. Haydi gir bakalım oraya.
Tamam amca, ben giyiyorum o zaman buraya. Ben zengin olmak istiyorum çünkü. Haydi bismillah bakalım, giydim. Kapan bakalım kapı.
Evladım, hazırsan başlıyoruz. Sihirli sözcükleri kullanıyorum evladım. Seni zengin veya fakir yapacağım. Gion'la fatto bene peridomani kise. Arda zengin olsun ikiyse mikiyse.
Amca ne oluyor amca, ne oluyor ya, ne oluyor, sen nasıl bir büyü? Hemen giyeyim bakayım içeyi. Marketçi amca, marketçi amca, ben bu marketi satın almak istiyorum. Neredesin? Heh.
Açmaz.
Lan nerede oğlum bunlar, neredeler? Bitireceğim oğlum. Ha, şurada biri var galiba. Bir kıralım bakalım şurayı. Lan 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 sen kimsin, gel lan buraya.
Anneciğim, Dev abi bana bir şey yapma lütfen, yapma. Sen ne kadar yükseksin böyle.
Lan sen kimsin oğlum? Gel lan buraya, yiyeceğim seni. Lan ben sesini duyamıyorum. Gel bakayım buraya sen.
Ulan Hüsamettin dev, dev yüzgeyi yakaladı oğlum, yakaladı, ne yapacağız?
Vallahi Ayda bilmiyorum, Ayda bilmiyorum ne yapacağız ya. Allah'ım ya yapayım, Rüzgar salak ya, niye oraya gitti? Duy bakalım dev ne yapacak, Rüzgar'ı izleyelim önce bir.
Dev abi.
Hazır mısınız? Minecraft Hakan'ın şehrini ele geçireceğiz.
Ben de böyle umuyordum. Şimdi sizlere bir şeyler anlatacağım. Ona göre hareket edeceksiniz. Yoksa kafanızı kırarım lan sizin. Son üç sıra şehrin arka tarafından girecek. Diğer kalan beş sıra ise benimle birlikte şehrin ön kapısından girecek. Anladınız mı lan?
Anladık kaptan.
Ben de böyle umuyordum. Şimdi hava karartma büyüsünü yapma vakti. Tüm hava kararsın.
La hava niye karardı la birden? Ne oldu la birden böyle hava niye karardı? He? La, la kara büyücü değil mi la o? Kara büyücü ne işin var la senin burada?
Biz buradan geçeceğiz. Burası artık bizim şehrimiz olacak.
Ne diyor la sen ne diyor? Geçemeyeceksin la buradan.
Geçeceğiz dedim sana. Tüm şehre haber sal. Kara büyücü emaneti olan Minecraft şehri Hakan'ın almaya geldi de.
Hayır la hayır la. Almayacaksın la. Dur kardeşim geçme la geçme la. Dur kardeşim geçme. La ben hemen gidip Kerem komiserlere haber vereyim la. Minecraft Hakan'ı şehri hepinize söylüyorum. Kara büyücü şehre saldırıyor. Ben onu durdurdum, haberiniz olsun.
Lan kim bağırıyor Allah Allah? Ha? Lan çatıda mı bu? Ne yapıyorsun lan orada? Niye bağırıyor köylü polis?
Kerem komser! Kerem komser! Kötü büyücü geldi. Tüm şehri ele geçireceğini söyledi. Nöbet tutuyordum ben orada.
Ne diyorsun lan sen, ne diyorsun? Nasıl olabilir böyle bir şey? Tamam tamam ben halledeceğim şimdi. Sen oradan seslen herkese. Tüm şehir Minecraft Hakan'ı şehrinin girişine gitsin.
Oğlum lan ne oluyor lan lan ne oluyor?
Ulan Ayda ile havuza gidecektik ya, hala uyuyor bu çocuk herhalde. Lan uyan Ayda, uyansana lan, uyansana, nerede kaldın, uyan Ayda. Zile basayım Ayda da uyansın anasını satayım ya. Lan Ayda uyan lan Ayda uyan. Lan ne oluyor oğlum, ne oluyor lan, ne oluyor?
Ay olamaz ne oluyor lan ne? Lan nereye geldim nereye? Lan ne oldu oğlum, neredeyim ben? Lan ne olacağım ben şimdi ya? Biz de darbe yapacağız ülkeye. Çok mutluyum çok ya.
Haydi be Rüzgar, nerede kaldın Allah aşkına ya? Çabuk koşsana ya.
Gel
Lan kaçın diyorum, kaçın.
Fakir çabuk gel çabuk, bunun şakası yok fakir, koş. Koş haydi.
<laughs> İşte böyle kaçarsınız oğlum böyle. Şimdi burayı patlatayım da görün siz. İyi, haydi iş başına. Burayısını patlatmak çok güzel olacak. <laughs> Patlasın burası. Elmas Kule'nin sonu geldi. Artık bu şehir tamamen benim oğlum, benim. Ordum da şehre giriş yapmış ve bu kadar. Aferin size askerler, aferin. Artık bu şehir bizim.
Lan oğlum bu patlama neydi? Ne oldu lan, ne oldu? Ya kesin Granny. Granny bir hatlar yiyor. Olamaz olamaz. Ha, Elmas Kule'ye ne olmuş öyle? Granny orayı mı patlattı acaba? Ya Granny ne yaptın sen, Granny ne yaptın ya? Ulan Granny, ulan Granny. He, baba, Kerem komser. Ne yapıyorsunuz burada, ne yapıyorsunuz? Granny ülkeyi, şehri patlatıyor, şehri.
Ne oldu? Anlat bakalım. Granny nasıl senin haline geldi? Nasıl?
Kerem komser, ben uyuyordum. Uyandığımda bir tane fanusun içindeydim. Granny orada beynimizi değiştirdi.
Anladım evlat, anladım. O zaman Granny'nin tekrar oraya girip senin de oraya girip bir beyninizi yer değiştirmemiz lazım.
Ne oldu onlar senin, anlatsana.
Ya baba boş ver ya. Çok uzun hikaye. Artık zenginiz. Tamam anne baba, siz şimdi burada bekleyin. Ben bir saat sonra yanınıza geleceğim, tamam mı? Merak etmeyin, hemen yanınızda olacağım.
Çocuklar nerede? Çocuklar nasıl? Durumları nasıl?
Kerem komiser, şu an doktor ameliyat aldı onları, şu an ameliyattalar. Ama durumları iyiymiş galiba, doktor öyle dedi. İstersen sen gir bir sor.
Tamam evlat tamam, o iş benle, sen merak etme. Sen babanla fakir amcana haber verdin mi?
Yok Kerem komiser, haber vermedim. Sadece sen biliyorsun bu olanları. Onlar işteydiler, duymadılar herhalde silah seslerini.
Kerem komiser, çocukların durumu şu an gayet iyi. Ama şu an uyutuyorum ben onları. Bir sıkıntıları yok Allah'a şükür. Bebek asker ateş etmiş ama oyuncak silahla ateş etmiş. Plastik mermiyle yani. O yüzden çocuklar hemen akşama ayağa kalkabilirler. Onda sıkıntı yok Kerem komiser. Hatta bakın çocuklara şimdi.
Ulan ya, ulan canım oğlum, canım Ardacığım, canım çocuklarım benim. Siz neden böyle yaptınız, neden kavga ettiniz ya? Baba ben iyiyim, merak etme beni. Sadece canım acıyor o kadar. Yine gözlerim Ulan buradaysa ne yapacağız? Alacağım o zaman onu. Ha? İçeriden ses mi geliyor? Dur bakayım, dur bakayım. Şurada duralım ve dinleyelim.
Bunu.
Şu bebek askerin işlemlerini başlat da yukarı hapse çıkaralım onu. Tamam Kerem komiser, tamam başlatıyorum, siz merak etmeyin.
Kerem komiser, ben çok üzgünüm. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Ay çocuklardan da özür dileyeceğim, tamam mı?
Haydi bebek asker, gel benimle. Seni hapse çıkartıyoruz. Haydi bebek asker, takip et beni, takip et. Haydi bebek asker, bak burası.
Kerem komiser ne yapıyorsun la?
Ne diyorsun lan noob herobrine? Kafanı kırarım senin, kapa çeneni.
Ula Kerem komiser ne yapıyorsun dedik alt tarafı ya.
Şimdi buraya gireceksin sen, tamam mı bebek asker? Haydi gel benimle birlikte gir içeri. Lan ne yapıyorsunuz lan orada siz? Size yeni koğuş arkadaşı getirdim. Bebek asker. Eğer bu çocuğun kılına zarar gelirse sizi döverim ha, haberiniz olsun, tamam mı lan? Kafanızı kırarım sizin. Ya Kerem komiser, niye o çocuğa zarar verelim? O çocuk bizim misafirimiz burada.
Yani aklınızdan bile geçmesin, yoksa sizi çok fena yaparım. Zaten şurada iki gününüz kaldı. on yıla çıkarttırmayın lan cezanızı.
Tamam Kerem komiser, tamam sen merak etme, çocuğa bir şey yapmayız biz. Velet sen de hoş geldin.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
<laughs>